Türkiye Kadın Hareketi'nin bazı özellikleri var. Yani başarılarından bir tık önce şunu da anlatmayı isterim aslında. Çünkü başarılarının da direkt bu özelliklerle bağlantılı olduğunu düşünüyorum. Bir kere Türkiye'deki kadın hareketi ne istediğini bilen çok kararlı, net bir hareket. Yani somut talepler üzerinden ilerliyor ve eğer bir talebi varsa bunu mutlaka sonuna kadar savunuyor, yaygınlaştırıyor. Ankara, İzmir merkezli değil, metropollerde sıkışmış bir kadın hareketi değil. İşte Giresun'da, Diyarbakır'da, Trabzon'da, yerellerde, yani Türkiye'nin birçok noktasında eş zamanlı eylemler yapabiliyor. Eş zamanlı sözünü söyleyen bir hareket var. Hani hep anlatılır yıllar önceden dayağa karşı eyleminden bugün gelinen noktada feminist gece yürüyüşlerindeki kalabalıklar, kitleler ortada. Yani giderek büyüyen, giderek daha da etkili hale gelen bir Türkiye Kadın Hareketi var. Benim bir gazeteci olarak gözlemlediğim ilk özelliklerinden biri bu. Elbette tabii ki Türkiye Kadın Hareketi'nin, kadınların, feministlerin ve feminizmin bu kadar çok, hani önceden, belki yıllar önce, belki bir 20 yıl önce feminizm kavramı biraz daha, tırnak içinde söylüyorum, elit, marjinal, uzakta, bilinmeyen, adlandırılamayan bir kavramken bugün tamamen Türkiye Kadın Hareketi'nin yine çabalarıyla ve büyük bir emeği sonucunda feminizm hareketi, feminizm tam olarak işte sokaklarda, mahallelerde, köylerde, direkt üniversite çalışma alanlarında ve direkt olarak evlerimizde aslında bugün feminizmle birlikte de daha da güçlenen kadın hareketi, kadın hakları diyebiliriz. Tabii ki kadın hakları ve kadınlar bir yerde güçlendiği zaman ilk başta kendisini varlığından şüphe eden bir patriarka ile karşılaşıyoruz. Yani kendi varlığı kadınların güçlenmesiyle sarsılan, o ayaklarının altındaki çok sağlam bastıkları o eril zihniyet, patriarka, feodalizm Ve tabii ki onların hemen yan komşusu diye benim tabir ettiğim milliyetçilik, otoriter hale gelme halleri hepsi bir bütünden bir paket olarak aslında kadın hareketi yükseldikçe, kadınlar güçlendikçe bu tarafın kendisini daha zayıf hissettiği, varlığını tehlike altında hissettiği bir dönemdeyiz bugünlerde ve aslında bütün bu saldırılar, hem İstanbul Sözleşmesi'ne yönelik saldırılar, hem kadınların kazanılmış haklarına yönelik saldırılar da tam da buradan kaynaklanıyor. O sağlam bastıkları zemin sallanıyor yavaş yavaş. Patriarka dediğimiz erillik, ataerkil zihniyet yavaş yavaş zayıflıyor ve işte bu zayıflığın sonucunda da maalesef saldırılarla karşılaşıyor kadınlar, LGBT artı hareket. Kadınlar neleri başardı Türkiye'de diye sorunuza gelecek olursam çok somut 3 örneğimiz var. Bir kere kürtaj, istismar yasası, çocuk istismarı ve son olarak İstanbul Sözleşmesi. Bu çok kadınların sistematik olarak savunuculuğunu yaptığı ya da hani karşı çıktığı 3 ayak. Tabii ki diğer bir bölümde de yine kadınların büyük bir başarısı da sosyal medyadan işte şiddeti, psikolojik şiddeti, iş yerlerindeki şiddeti, yani her türlü şiddeti açığa çıkarmak, ifşa hareketleri, bir yandan da bu var aslında. Hani Türkiye Kadın Hareketi'nin başarılarını, elde ettiği güçle birlikte kazanımlarını çok 2-3 ayakla açıklayabiliriz, anlatabiliriz. Benim gözlemlerim böyle. Hani bir tarafta işte ifşa hareketleri bir anda başlayan, işte medyada, pardon özür diliyorum, medyada değil, edebiyatta başlayan ama hayatın başka alanlarına da yansıyan, işte bir anda şiddetin, erkek şiddetinin, fiziksel şiddetine karşı verilen mücadele, dillendirilmesi, kayıt altına alınması ve devlete her ay bu ülkede en az 20 kadın öldürülüyor. Bakın bu münferit bir şiddetten bahsetmiyoruz. Tamamen sistematik hale gerilmiş medyasıyla, yargısıyla, devlet sistemiyle, kolluk güçleriyle bir bütünen bir sistem sonucu olarak birinin işte kolluk kuvvetlerinin işini yapmaması, medyanın cinayeti normalleştirmesi, şiddeti normalleştirmesi, siyasetin kullandığı dille tamamen sistematik bir şiddet olduğunu da her ay kadınlar Hem Bianet'in çetelesiyle hem başka platformların hazırladıkları çetelelerle aslında şunu söylemiş oluyoruz. Türkiye'de sizin söylediğiniz gibi şiddet, erkek şiddeti münferit değil, tek tek değil bu cinayetler. Bir anda en az 20 kadın öldürülüyor. En az Aliler Ayşe'leri öldürüyor diye ben hep böyle form ediyorum bu sistematik şiddeti. Her ay böyle oluyor. Yani her ay 19 kadın öldürülmüyor. 18 olmuyor bu sayı. 17 olmuyor. Ama her ay en az 20 oluyor. Bazen 25 oluyor, bazen 30 oluyor. Ama sistematik bir şekilde bu ülkede kadınlar öldürülüyor. Kadın hareketi en büyük gücünü ve savunuculuğunu da kadınları korunma alanında yapıyor. İşte sosyal medyadan Aile Bakanı'na, Adalet Bakanı'na vaka vaka durumu bildiriyor. Keza Türkiye Kadın Dernekleri Federasyonu Canan Güllü bu konuda direkt bakanları arayıp kadınların durumlarını anlatıp gereken yardımların yapılmasını sağlıyor. Yine kadınların talepleriyle yerellerde, yerel belediyeler, İstanbul Belediyesi ve İstanbul'un bazı ilçelerindeki belediyelerde kadın merkezleri açıyor. Cinsel şiddetle travma merkezleri açıyor. İstanbul Sözleşmesi'nin de söylediği gibi bunların hepsi de yine kadın hareketinin bir gücü, bir mücadelesinin sonucu. Ama söylediğim gibi bu işte bir ayağı. En önemli gördüğüm ayaksa tabii ki de kürtaj yasasıydı. Yıllar önce hatırlar izleyenlerimiz de kürtaj yasası gündeme gelmişti. Kadınlar kürtaj konusunda kendi bedenleri konusunda karar verme yetkisini, hakkını almak istediler. Kadınlar sokaklara çıktı. İstanbul'da, Ankara'da, Türkiye'nin her noktasında, her yerinde sokaklara çıktı. Kampanyalar başlatıldı. Kürtaj yasası yasa olarak geçmedi. Hani şu var tabii ki öyle bir yargı oluşturuyorlar ki, öyle bir medyalarıyla, yaygın basınla o kadar çok yanlış bilgi ve manipülasyon ve soru işareti yaratıyorlar ki kürtaj yasakmış algısı yaratıldığı için hastaneye giden biri doktor kürtaj yasak diyebiliyor. Aslında böyle bir durum yok. TTB'nin de bu konuda kararları ve doktorları bilgilendiren metinleri var. Kürtaj yasak değil ama maalesef bugün Türkiye'de kürtaj yasakmış gibi bir algı sonucu yapılmıyor. Yani yasada yasak değil ama fiiliyatta bir yasak gibi bir uygulama var. Ama yine de bu büyük bir başarı çünkü en azından yasaya geçmedi. Hukuken kadınlar bunun savunuculuğunu yapıp karşı durabiliyorlar. Mecburen özel hastanelere veya alternatif hastanelere yöneliyorlar ki bu Kimi zaman işte sağlıksız şeylere de neden olabiliyor, durumlara da neden olabiliyor ama orada kadınlar kendi duruşlarıyla, sözleriyle orada iktidara sen bir dur bakalım ne oluyor mesajını verdi. Benim bedenim benim kararım dedi. Yine ikinci en önemli başarılardan biri ki hükümetin ki ben sadece cinsiyetçilik sorununun bu ülkedeki şiddet sorununun sadece AKP hükümetiyle sınırlı olduğunu değil, tamamen bütün bir iktidarların sorunu ve ürettiği bir durum, yeniden yeniden ürettiği ve gündemleştirdiği bir sorun olduğunu düşündüğüm için özellikle ama AKP döneminde daha çok kendisini var eden, gösteren bir sorun istismarcılar, yani çocukların erken yaşta evlendirilmesinin daha normalleştirilmesi ve bunun da önünün açılması. Hani ilk olarak işte 6 yıl önce gündeme getirdiler, kadınlar karşı çıktı, sonra tekrar gündeme getirdiler. TCK 103 platformu vardı, şimdilerde Eşik platformuna dönüştü. TCK 103 platformunun mücadelesiyle durduruldu. Geçen yıl Ocak ayında tekrar gündeme geldi. Maddede şuydu, istismar edilen çocuklar, kız çocukları kendilerini istismar eden erkeklerle, hani istismarcılarıyla demek istemiyorum, ikisi arasındaki bir bağlantıyı, aitlik bağlantısı kurmak istemiyorum açıkçası. Çünkü şiddet dilde başlıyor ve dili dönüştürmemiz gerekiyor. Bu nedenle o kavramlara biraz dikkat ediyorum. O yüzden ayrıca istismar eden erkek diye belirtmek isterim. İşte çocukları kendilerini istismar eden erkeklerle evlendirmek istedikleri ve istismar eden erkek ceza almayacak evlenirse gibi hani dehşet bir durum, yani cezasız bırakılması, hani iki sonucu var. Erkek ceza almıyor, çocuk yani çocuk, tekrar ediyorum, tamamen çocuk olan bir birey evlenmek durumunda kalıyor, evlendirilmek durumunda kalıyor. Bunun bir sürü sonucu olacaktı. Çocuklar okullardan alınacak, eğitimlerine ara verilecek, okula devam edemeyecekler, evlendirilecekler, evlenmek zorunda bırakılacaklar ya da böyle vakalar var maalesef, belki gözden kaçmıştır diye hatırlatmak istiyorum.
20'li yaşlarında, 25 yaşlarında bir genç 17 yaşında bir genci gördüğü zaman çocuk kabul ediliyor yasalarda da, gördüğü zaman ona tecavüz edip sonra onu kendisiyle evlenmesine mecbur bırakabilecek gibi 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 bir dünya eşitsiz duruma, adaletsizliğe neden olacak bir istismar yasası gündemdeydi. İşte kadınlar bu yasayı da durdurdular. Ben öyle söyleyeyim. Sosyal medya kampanyaları, sokak kampanyalarıyla meclisi göreve çağırıp muhalefet partilerin başkanlarıyla görüşüp alternatif önerilerini sunup bunu durdurdular. Bu da çok önemli bir eşikti bence ve eşiğin çalışmalarından biriydi. Görünen o ki şu an durdurulmuş olan bir istismar yasası var ama kadınlar hep tetikte çünkü her an yani bir grup var. Mağdur babalar, mağdur erkekler, bunlar zamanında çok küçük yaşlardaki çocuklara tecavüz cinsel saldırıda bulunmuşlar, istismar etmişler ve artık belli bir yaşa gelmiş, kadınlar büyümüş, evlenmişler, çocukları olmuş ve bazıları tutuklu. İşte bu tutuklu erkekler salıverilsin diye bu yasayı özellikle kendi yandaş medyaları üzerinden büyük bir mağduriyet var ortada. Kadınlar ve adamlar birbirlerine, erkekler birbirlerine kavuşamıyorlar gibi gibi, işte aile düzeni bozuluyor, aile birliği bozuluyor gibi gibi bir sürü cinsiyetçi, ayrımcı, kadın düşmanı gerekçelerle bunu hep dillendiriyorlar. Durduruluyor söylediğim gibi istismar yasası ama maalesef her zaman gündeme gelme ihtimali var. Maalesef bir şekilde 6 ay sonra yeniden karşımıza çıkabilir ama herkes emin olsun ki kadınlar bunun farkında, Türkiye Kadın Hareketi bunun farkında ve bu yeniden hep tetikte bir kadın hareketi var. Son olarak tabii ki İstanbul Sözleşmesi, hani Polonya'da da işte İstanbul Sözleşmesi hedefte, bir ülkede otoriter hale gelme, milliyetçiliğin, muhafazakarlığın yükselmesi işte beraberinde kol arkadaşı, yol arkadaşı olarak patriarkayı güçlendirmek istiyor. İşte İstanbul Sözleşmesi tam da bunu söylüyor. Diyor ki patriarkayı güçlendirme, ben varsam patriarka olamaz diyor. Ben varsam diyor sen kadını korumak zorundasın. Kadını korumadığın her vakada da sorumluluk devletindir diyor. İşte bu nedenle çok önemli İstanbul Sözleşmesi ama maalesef sizler de bildiğiniz gibi çok uzun zamandır yine aynı kesimlerce hedefte. İstanbul Sözleşmesi aile birliğini bozuyor. İstanbul Sözleşmesi LGBT artı artıları çoğaltıyor, özendiriyor gibi.
Bir kere LGBT artı olmak, eşcinsel olmak bu ülkenin anayasasında suç değil. Yani suç olmayan bir durum var zaten. Hani siz bu sözünü ettiğiniz İstanbul Sözleşmesi'ni kaldırsanız dahi eşcinsel olmak suç değil zaten bu ülkede. Bu ülkenin yasalarıyla güvence altına almış durumda. Her ne kadar uygulamada dün Kadıköy'de olanların ardından her ne kadar bunun karşılığını görmesek de yasalarda suç olmadığını biliyoruz. Keza LGBT artı olma halinin bir öyle yasayla özendirmekle olabilecek bir varoluş olmadığında tıbben de bunun kanıtlanmış olduğunu da biliyoruz. Yani bu bir varoluş hali, bir olma hali. Öyle ben bir dizi izledim, ben bir film izledim, şimdi gideyim LGBT olayım, eşcinsel olayım, İstanbul Sözleşmesi'nin yazıyormuş öyle, ben de gideyim eşcinsel olayım gibi bir durum olamaz. Bunu anlatıyor kadın hareketi aslında ve aile birliğini bozar, kutsal ailemiz, kutsal ailemiz, o ailede olan durumları, şiddeti, kadınları öldürenlerin en çok hemen yanlarındaki aynı evi paylaştıkları kocaları, sevgilileri olduğunu biz biliyoruz. Çetelerimizde de bunu söylüyoruz. Her zaman kocaları, sevgilileri oluyor, nişanlıları, dini nikahlı kocaları oluyor. Erken yaşta zorla evlendirildikleri adamlar oluyor. Yani biliyoruz o kutsal ailelerde kadınların nasıl yani cehennem hayatı yaşatıldığını diye ben özetleyeyim, olduğunu biliyoruz. İşte bu aile birliği bozulmasın diyor. Kadını sadece aile ile makbul kadın, çok bilinen yaygın tabiriyle öyle anlatayım. Onunla, sadece onunla eşleştiriyor. Kadını eşit görmeyen, kadın erkek eşit değildir diyen bir zihniyet var ve İstanbul Sözleşmesi de bu nedenle tam olarak hedefte ama kadınlar İstanbul Sözleşmesi'ne, üstelik sadece hani feminist kadınlar, sadece Türkiye Kadın Hareketi değil, hem bu sözleşmenin karşısında olan olduğunu PL'nin içindeki kadınlarda hem muhafazakar kadınlarda, kendilerini muhafazakar olarak tanımlayan kadınlarda sözleşmeye sahip çıktı. İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmeyeceğiz dedi ki beraber yan yana olmak halinin de ne kadar etkili olduğunu orada da tekrar görmüş olduk. İstanbul Sözleşmesi'nden şu anda, en azından şu an için bir geri adım atılmış değil. Benim sözleşmeyle ilgili her zaman şöyle bir önerim var. Umarım yetkililer bir gün beni duyarlar.
Bir test yapalım, bir deneme yapalım. Yani bir 6 ay boyunca İstanbul Sözleşmesi'nin bütün maddelerini uygulayalım. Yani şu, müfredatta kadın erkek eşitliğini sağlayan bir müfredat hazırlayalım. İlkokul ve ortaokul, lise, üniversite toplumsal cinsiyet eşitliği belgesini yeniden YÖK'ün kanunlarına, YÖK'ün genelgeleri arasına koyalım. Yargıda, kolluk kuvvetlerinde İstanbul Sözleşmesi'nin eğitimini verelim. Sözleşme bilmeyen bir hakim, savcı olmasın bu ülkede diyelim. Yine karakolda aynı şekilde, yani bir kadın şiddet gördüğü zaman, karakola gittiği zaman ona şunu söylüyor. Mor Çatı'nın raporlarında da birçok kez ifade edildi. Pandemi var, pandemi koşullarında bir dayak yemişsin, bir tokat yemişsin, derdin bu mu? Mesela böyle şeylerin söyleyemeyeceğini, böyle şeylerin olmaması gerektiğini İstanbul Sözleşmesi polis de uygulasın, kolluk kuvvetleri uygulasın. Hani beni koru diyen, diye başvuran her kadını polis gerçekten korusun. Sığınma evine mi götürecek? Sığınma evine. 6 ay bunu deneyelim. 6 ayın sonunda eğer cinayetler, erkek şiddeti azalmazsa tamam, hani belki bunu tartışabiliriz. Hani belki diyorum. Ama daha ülkede hiçbir sorun çözülmemiş. Şiddet artıyor. Daha dün sosyal medyaya bir video yansıdı, görmüşsünüzdür. Yani adam kadını sokak ortasında nasıl dövüyor, yani tekme atıyor. O tekmeyi atan güç, bunu yaptıran o rahatlık, o cezasız kalacağını bilme hali. İşte bir erkeğe bunu düşündürtmeyecek bir ülke yarattığımız zaman ya da ortaya çıkardığımız zaman, o zaman belki sözleşmeyi tartışalım. Ama şu an değil. Şu an şiddet meşrulaştırıyor, medyası meşrulaştırıyor. Her şeyle şiddeti romantize eden, aşkından ölüyordu, çok seviyordu, dayanamadım. Dünkü fail de öyle demiş. Sinirlendim, kendime hakim olamadım. Neyse, bu ülkede bütün sinirlenenler ve kendilerine hakim olamayanlar da bir cins, erkek cinsi nedense. İşte sorunun böyle bir şey olmadığını anlattı kadınlar ve İstanbul Sözleşmesi'nden de şimdilik geri adım atılmadı. Bu da Türkiye Kadın Hareketi'nin bir başarısıydı.
Güncel siyaset, kültür, işçi, kadın, çevre, göçmen ve LGBT+ haberleri ve Marksist teori için marksist.org'u takip edin.